Baban merak etmez değil mi? Yok canım. Sıkıldıysan dönebiliriz. Senin yanında sıkılır mıyım hiç? İnip yürüyelim mi biraz? Başka bir fikrim var. Bize gidelim. Gidelim vallahi. Hadi. Baban evde, değil mi? Konuştum ya şimdi. Evde. İyi. Geldin mi? Ben de şu sayfayı bitirip çağırayım diyordum. Yoruyorsun kendini. Gel, otur dinlen biraz. Kemal Bey. Efendim. Ben size bir şey söylemek istiyorum. Evet. Makbule ve Cemil Bey ile ilgili. Benim içim rahat değil. Yani kafamda bazı şüphelerim var. Ne gibi? Makbule'yi çok seviyorum. O benim kardeşim. Onun üzülmesini istemiyorum. Cemil Bey'in... ...onu üzeceğini mi düşünüyorsun? Cemil Bey diye bir insan. Siz de biliyorsunuz zaten. Ama eşini yeni kaybetti. Çok sarsıldı. Bence hala toparlanabilmiş değil. Makbule'yi tanımak ona iyi geldi şimdi. ...çok samimi, cana yakın ya... Hı hı. ...onunla konuşmak... ...arkadaşlık etmek hoşuna gitmiş olabilir... Hı. ...halbuki... ...onunla ciddi şeyler düşünebilmesi için... ...onu sevmesi lazım değil mi? Duygularını iyi tahlil ettiğini söyledi... ...sevdiğini ima etti... ...ya yanılıyorsa... ...ya sonra bunun sevgi olmadığını anlarsa... ...Makbule çok üzülmez mi? Bu risk bütün ilişkilerde var Lamia. İnsanlar değişebilir, duygular değişebilir. Sevginin teminatı ipoteği olmaz ki. Bir ilişkiye bir gün bitecek diye başlanmaz. Onlar da yarın evlenmeyecekler ki. Bir süre birbirlerini tanıyacaklar, anlayacaklar. E bunun için şu anda birlikteler. Bütün endişen buysa mesele değil. Ama Bizim bilmediğimiz... ...sana bu iş olmaz dedirtecek bir şey varsa... ...söyle. Ha. Hı? Yok canım. Ne olacak? O zaman problem de yok. Yok. Biz de çıkıp dolaşalım mı biraz? Ben şu işimi bitireyim. Siz çıkın isterseniz. Markete kadar gidip geleyim bari. Meyve alayım. Tamam. Üstüme bir şey alayım da... Edersin. Neyin var senin? Topla oynamıyorsun, savaşıyorsun sanki. Ne? Enerji mi yapsak? Daha çok hırsa benziyor. Yanlış. Bir fikrim var. Söyle. Paris'e gidelim. Olur. Ne zaman? Bu akşam. Olmaz. Neden? Bir açılış var, davetliyiz. İlgilenmiyorum. Ama önemli. Gitmek zorundayım. Ama ben gelmek zorunda değilim. Ben duşa gidiyorum. çıkıyorum ben. Ben sizi gitti sanıyordum. Tam çıkarken telefon geldi döndüm ya. Duymadım ben. Dalgınsın. Canın istediği bir şey var mı alayım? Yok sağ olun. saf yürekli küçük kız. Oyun bitti. O güzel maskenin altından bütün çirkinliğin ortaya çıktı. Biz birbirimizi sevmedik hiç. Bir gönül eğlencesiydi bizimki derken doğru söylüyor musun? Yalan olmasını istemiştim aptallar gibi. Senin bir kalbin, gururun, vicdanın var sanmıştım. Kandırdı. Nasıl zehirledin beni? Masum olduğuna inandırdın. ...Nişanlım, Cemil'i, beni... ...hepimizi birden idare etti. Hiç çekilmedi. Vicdanın sızlamadı. Ha bir de o meçhul sevgilim vardı. Kim bilir bilmediğimiz kaç kişi daha. Sıra Kemal Bey'de şimdi. Aşıklarının sayısını biliyor mu? Karnındaki çocuğun... ...Cemil'den olduğundan <laughs> haberi var mı? Yoksa o da bu aşağılık oyunun bir parçası mı? Niye susuyorsun? Konuşsana. İnkar edip yine yalan söylesene. Yazıklar olsun sana. ...sizi düşünerek geçen her anıma yazıklar olsun. Zeynep'in kalbini akıtan... ...dudaklarına yazıklar olsun. Alo. Kenan Bey. Ne istiyorsun? Konuşmamız lazım. Seninle konuşacak bir şeyim yok benim. Benim var Kenan Bey. Benim size söyleyeceklerim var. Dinlemeyeceğim seni. Ben sizin hakaretlerinizi dinledim. Siz de beni dinleyeceksiniz. Yok öyle lafı söyleyip gitmek. Peki tamam. Söyle bakalım ne söyleyeceksin? Telefonda olmaz. Yüz yüze konuşmamız lazım. Yarın sabah buluşalım. Evet biliyorum orayı. Peki şimdi sen sırf beni görmek istiyorsun diye oraya koşacağımı mı sanıyorsun? Boşuna bekleme kanalı yapacak. Gelmeyeceğim. Cesaretiniz varsa gelirsiniz. Telefonda değil. Yalanlarınızı gözümün içine bakarak söyleme. Cevabımı duymaya cesaretiniz varsa gelirsiniz. Ben. Tamam geliyorum. Hı.